Konuyla ilgili sıcak gelişmeleri almak üzere Vatan Partisi Mersin İl Başkanı Ali Rıza Taşdelen'le konuşacağız şimdi. Sayın Taşdelen, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Seda Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Dün akşam saatlerinde Mersin Mezitli Polisevine iki terörist saldırı düzenledi. İki kadın teröristin düzenlediği saldırı sonucu bir polis şehit oldu. Yaralılar var. İki kadın terörist de kendisini orada patlatarak, intihar ederek aslında etkisiz hale gelmiş oldu. Konuyla ilgili ancak bölgede soruşturma yürütülüyor. İçişleri Bakanı Sayın Soylu kırsaldan gelen teröristler olduğunu ve Mersin'i iyi bildiklerini söylemişti. Bu olayın yankıları Mersin'de nasıl oldu? Soruşturma kapsamında bir hareketlilik var mı? Sizden alalım ayrıntıları.
Teşekkür ederim. Tabii önce şehit polisimiz Sedat Gezer'e Allah'tan rahmet diliyor. Yakınlarına ve emniyet teşkilatımıza ve Türk milletine başınız sağ olsun diyoruz. Tabii üzüntülüyüz. Bu hain saldırı Mersin'de gerçekleşti. Daha önce biliyorsunuz Mersin'de bu tabii İçişleri Bakanlığımızın da açıkladığı gibi bir PKK terör saldırısı, PKK terör örgütünün saldırısı, bir polisimiz şehit oldu, bir polisimiz yaralı, durumun iyi olduğu açıklandı. 3 de vatandaşımız yaralandı. Şimdi Mersin'in tabii seçilmesini Mersin'i iyi bildiği şeklinde açıkladı İçişleri Bakanımız. Ama tabii başka nedenler de vardır mutlaka, bu ortaya da çıkacaktır. Şunu belirteyim, son bir ay içerisinde PKK'ya karşı Mersin'de güvenlik güçlerimiz operasyonlar düzenledi. 2 hafta önce bu operasyon düzenlendi. Dün biliyorsunuz yine DAEŞ'e karşı bir operasyon düzenlendi. Yani yine 10 gün önce Toroslar HDP eski ilçe başkanının 15 yaşındaki bir kızı kandırıp daha götürmesi, PKK'ya katılması için o yakalandı. Bir PKK'ya karşı, terör örgütüne karşı kararlı bir duruş var. Bundan dolayı da bitme derecesine gelen terör örgütü bir saldırganlık içerisinde. Tabii bunu sadece 2 tane canlı bombanın saldırısı olarak değerlendirmemek lazım. Türkiye bugün Amerikan emperyalizmine karşı, Atlantik'e karşı bir tutum içerisindedir. Suriye ile yakınlaşma çabaları vardır. Ondan sonra Yunanistan'daki kışkırtmalara karşı bir kararlı duruş vardır. Türkiye en son yine Şangay İşbirliği Örgütü'ne Cumhurbaşkanımızın katılması ve olumlu mesajlar vermesi burada Atlantik güçlerinin Türkiye'de bir kaos ortamı yaratmak istediklerini Ve bu tür eylemlerin olabileceği değerlendirmeleri daha önce de yapılıyordu. Mersin'deki bu saldırıyı bence bu bağlamda değerlendirmek lazım. Burada İran'da yapılan kışkırtma eylemleri, ondan sonra Türkiye'de bu tür eylemlerinde önümüzdeki dönemde olabileceği işaretlerini veriyor. Çünkü Amerikan emperyalizmi ülkemizde bir kaos ortamı yaratarak burada Türkiye'yi zor durumda bırakmak istiyor, boyun eğdirmeye çalışıyor. Ama tabii Türkiye burada kararlı duruşunu gösterecektir. Vatan Partisi bu konuda üzerine düşen her türlü görevi yapacaktır ve terör örgütüne karşı mücadelede üzerine düşen her türlü görevi yapacaktır. Dolayısıyla bu hain saldırıyı tekrar kınıyoruz ve şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz Seda Hanım.
Sayın Taşdelen, çok teşekkür ediyoruz. Biz de Türk milletinin başı sağ olsun diyoruz. Gelişmeler olacaktır Mersin'de, gün içinde açıklamalar da olacaktır. Takip ediyor olacağız hepsini. Sizlere de kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hoşçakalın. Vatan Partisi Mersin İl Başkanı Sayın Ali Rıza Taşdelen bizlerle birlikteydi.